Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Mount & Blade Warband'ın oynanış videosuna hoş geldiniz. Tabii ki birinci bölümle başlıyoruz. Mount & Blade benim çok sevdiğim bir oyun ve kesinlikle Türk yapımı Türk yapımı olan bir oyun. Onun için ben direkt alma gereği duydum. Tabii ki almadım. Hani Steam'den almadım. Arkadaşım, yani ben daha almadım. Arkadaşın hesabından oynuyorum şu an. Yeni oyuna başla. Şu an kayıtlı hesabım yok. Bu arada Osmanlı modunu oynuyorum. Osmanlı modunu oynadığım için bayağı güzel olacak herhalde diyorum. Merhaba yabancı. Mount & Blade Warband'e hoş geldin. Oyuna başlamadan önce yeni bir karakter yaratman gerekiyor. Karakterin yapacağın tercihler karakterinin başlangıçtaki becerilerini belirleyeceği gibi oyundaki karşılaşacağın güçlükleri de etkiler. Devam. Merhaba yabancı, at ve kılıç. <laughs> Aynı şekilde. Yıllar önce uzak bir yerde doğmuştum babam. Yıllar önce uzak bir yerde doğmuştum. Babam fakir düşmüş bir göçebeydi. Dünyada sadece eksiklerine eve sahip çıkmakta olan asillerin olarak geldi. Ne var ki ailenin zorluklarına rağmen sana iyi bir eğitim verdiler. Saraya yaşamda Türk'ün üstlerinde eğittiler. Dünyayı öğrenmeye neredeyse koşup başın hayatın başlarında bir dükkan kalfasıydım. Çıkan bir oğlan olarak zengin bir tüccarın çırağı oldum ve yıllar boyunca dükkanlar ve kervan ticaretle uğraştım. Kısa sürede ucuza alıp yükseğe satarak müşteriyi yine de iyi bir anlaşma yaptığına inandırma sanatını ustalaştım. Vay. Daha sonra gençlik döneminde her zaman olduğu gibi hayat değişti. O dönem bir seyyar satıcıydım, demirciydim, kaçak bir öğrenciydim, halk ozanıydım, Silah tasarımcıydım. <laughs> Birden olmuş, sonra birden olmuş gibi gelse de geçen zamanın sonunda bir yetişkin oldum ve dünya gözüne farklı görünmeye başladı. Sarayda silahtar unvanı aldığında silahlarla uzun zaman harcamış ve sert vurup o vuruşları karşılaşmayı da öğrenmiştin. Lorduma ve bir gün senin altına olabilecek kişilere karşı olan görevine atılış verdik. Giderlerinden sürekli <laughs> ama sonra her şey değişti. Kendi başıma maceracılık yapmaya karar verdim. Sevdiğim para ve güç hırsıydı. Allah Allah. Hani Osmanlı mod kurmadım. Aha. Tabii canım. İşte. İşte. Kaydetmeden çık. Gerçekçi. Kaydetmeden çıkmak olmasın. Ne oluyor yani? Merhaba. Ne yazalım? Lord. Merhaba. Lordum Lord Alihan. Lord Alihan. Olmaz.
Alihan yazalım neyse. Şimdilik böyle dursun. Özellik puanı 4. İlk güce vereceğim. İki güce sonra çevikliğe vereceğim. Tek elli silahlar, çift elli. Tek ellilerde tek elliyi 80 yapalım. Sonra çift elde 80 yaparım. En son 77 mi oluyor? Onu al işte ya. Ya her yerde bu beni buluyor ya. <laughs> Güçlü fırlatma, silah ustası. Silah ustasına verelim. Demir vücuda verelim. Güçlü darbe. Oo, güçlü darbe verelim. Kalkan. Kalkana verelim bir de. Güzel. Tamam diyelim. Tamam, tamam. Arkadaşım. Ne kaçıyor neyse. Yaşım olsun. Yok kanka ya. Şöyle biraz yetişkin olsun. Saç rengi şöyle bir. O. Oğlum 8-9 FPS ne ya? Dur lan bir rastgele yapalım. Ha, Osmanlı mod olduğunda Türk şeyleri de var değil mi? Türk sakalları bir dakika. Saç sakal. İşte bak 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 bak. İşte işte işte. Hayt be. Türklere yaptıklarına bak işte işte oğlum siz kimsiniz la, hayırdır oğlum la. Baba. Şöyle yüz oranı. Bir kıpırdamadan bir dur ya. Vay, kalkanımız şekil bu arada. Heh, bir kıpırdamadan bir dur kardeşim. Kardeşim kıpırdamadan. Ha şöyle. Biraz daha genç yapalım seni. Burun köprüsü. İyi ya, böyle güzel. Suadiye Kral. Osmanlı Devleti lan, hayırdır lan. Saş. Şşş. Hanımın çok bitkin bir şekilde vardığı için hemen uykuya daldım. Evet, oyuna başlıyoruz. Ben niye basıyorum ya? Pot. Hayırdır lan sen? Şşş. Ha bizim şey herhalde. Oo. Baya güzel bir değişme var ha. Hı. Kanka ne yapıyorsun? Ha, İstanbul tüccarı. İyi misin? En azından hala hayattasın. Tamam kanka. Tüccar ne beni? Tüccar baba ne yapıyorsun ya? İlginç. Ha, Q'ya basıyoruz. Nasıl konuşuyor Aferin.
Sonra geçen hafta kardeşini kaçırmışlar. Tamamdır. İlginç, devam edin. Tamam, istediğiniz adam toplayacağım. Neymiş? 5 adam topla. Tamam. Konya Kalesi. Köyler yok mu ya? Kirazlık. Abi çok güzel. Bu ne? Bozkır haydutları. Ha. 12 kişiyle ben tek başıma savaşamam. Aa, hayır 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 hayır. Hayır. Koş oğlum. Koş Alihan. Hah, güzel. Güzel güzel, bravo. Bravo. Gönüllü topla. Vay. Hayırdır la? Şşş. Ne oluyor size kardeş? Bizim neredeydi? İzmir şehri burası. İstanbul, ha İstanbul. Gelin la. Ha böyle kaçarsın işte oğlum, aykol la aykol. Allah Allah. İşte şanlı Türk bayrağı. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Han'a gideceğim. Han'da buluşacaktık herhalde. Neredesin babuş? Sen misin? Heh. Hı. Yetecek kadar adam şimdi şehre gidip kervanın dediğine göre bir grup haydut şehir. Pekala. İstanbul İstanbul şehri civarındaki alandan bir grup çapulcuyu bul ve yok et, sonra öğren. Tamamdır. Aa ya. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Sen nesin kanka? İkinci Beyazıt askerleri. <laughs> Abi çok iyi. Oo, siz şeysiniz. Şöyle bir etrafta bir dolaşalım. Haydut çetesi ha. Ha, gelin lan. Ulan siz kimsiniz la ha? <laughs> Hadi bakalım. Dur, ben attan inmek istiyorum. Ben tabi at. Evet Hamitleri. Bu konumda kalın beyler. Hadi bakalım. Seviyorum ya. Bayağı güzel oluyor biliyor musunuz? Hani Türk şey falan.
Hücum! Allah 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 Allah. Dövün la şunları. Bunlara bir haşa dedim. Hayırdır la sen? Şşş. Dur la ben şunları döveyim bir dakika. Pot. Düş. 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 Beynini kırarız la senin. He? Şşt, dur la onu ben öldüreyim. Tüh be. Vaa. Hey, hey, hey canım benim. Hey. Vaa. Yıpranmış bot. Ağırlık 1. Vay, bu güzel bir şeye benziyor saplanma. 20 99 95 73. Alış fiyatı 102. Aslında pala da kullanabiliriz ama neyse. Taşı boş ver ya. Neyse şunları alırız ya, satarız. Satarız kanka. Para olsun da ne olursa olsun kardeş. Bu arada arkadaşlar söylediğim gibi oyun tamı tamına Türkçe. Dur ne yapacaktım ben? Saldır Seydi köyü. Tamam. Seydi köyü nerede? Ha, aha şurada. Rehinecilerin nini. Bu nasıl hızlandırıyorduk ya? Dur raporlar. Dur neyse şu, ama kalamayız da şimdi. Dur dur. Kamp.
Kaç hayırdır? Ha? Şu lehçelerine gidelim. Oha, 16 FPS, bir dakika bir dakika. Hakan Paşa ve askerleri. <laughs> Abi çok iyi. Güzel ya baya. Geliyor la. Aa, bu kadar adam var ee. Ben tekte döverim. Arkadaşlar bu arada bunun hücumu da hani hücum dedim ya. Hücum dedim ya. Hızlı savaş modu da gelecek. Yani her savaş modunun önce işte Osmanlı kalelerini fethedeceğiz. Vaa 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 falan. Bu. Selamun aleyküm kardeş. Öncelikle ilk siftahı senle yapalım. Sen bana mı geçiriyorsun lan? Oğlum gelsenize lan. Saldırın lan. Oğlum. Surely Medieval Warfare. Gel gel. Gel gel, panayır var, gel. Öldürün şunu. Dur ben de vurayım azıcık. Hadi beyler. Üç hücum. Hadi beyler. Benim canım niye azaldı ya? Şuraya mı gidiyorduk? Herhalde şuraya gidiyoruz ya. Bayağı heyecanlı ya, güzel. Oyun bayağı güzel. La sen hayırdır? Ha şerefsiz. Sen Osmanlı ordusuna nasıl? Öf. Pat. Ulan tüh. Vur lan kafa beynine dağıt lan onun.
E kanka. Ne yapıyoruz? Ha, öldüreceğiz bunların hepsini ha. Bak bak geliyorlar. Bak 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 hele bak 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 bak. Sen benim şerefsiz Osmanlı köylüsüymüş bir de. Köylü, pis köylü. Beynine vuracağım. Hadi beyler, ne yapacağız? Oğlum, saldır dedin iyi tamam da. Ne yapıyoruz şimdi biz? Pala bayağı güzelmiş ya. Buralarda mı? Valla ben adamların götürdüğü yere gidiyorum. Burada in mi var? Vay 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 emmoğlu. Vay. E kanka. Tamam. Oraya gidecek. Allah Allah, aha geldi. Vay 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 canım canım. Oy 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 canım. Güzel. Uuu, uuu. 97 60. Dur ya. Başımıza şunu alalım bari. Eldiven var mı beyler bayanlar? Al kankalar.
Gerek var mı ya? Şunlardan alalım birkaç tane de. Param verin lan. Şeyde satarız ya, İstanbul kentinde falan. Neyse aldık hadi. Şimdi nereye gideceğiz? Görevimiz var mı şu anda? Hah, tamam. İstanbul tüccarı, İstanbul. <clears throat> Oh, bayağı güzelmiş ya bu. Samara, Drogba şehri, İzmir, Yahya, İzmir şehri, Lidya Kalesi, Bucak, Karaköy, Susuz, Yozgat. <laughs> Han'a git. Han'da mıydın kanka sen? Köle tüccarı. İstanbul tüccarı. Köle. Sorun değil kanka ya. Dur bir görev daha yapalım, bitirelim mi sizce? Allah Allah, niye kasıyor ya? Teyze sen ne çıktın ya? Şerefsiz. Şerefsiz. Oo, Osmanlı Yeniçeri şeyleri. Oğlum. <laughs> Kadını tek mi buldunuz lan? Ha. Ha. Gel lan buraya. Gelsene şerefsiz. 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 Kadını tek mi buldunuz lan? Şerefsizlere bak ya. Başka var mı lan? Şimdi geri oraya mı gideceğiz ya? Aman. Teyze orada bağırıyor. Şöyle, ha tamam. Güzel yani. <laughs> Tamam, şöyle. Görev var mı? Yok herhalde.
Dur lan. Pazar yerine gidelim de şu üzerimdekileri satalım. Zırh tüccarı. Heh, tamamdır. Aa yok lan oğlum, yemeğe ihtiyacımız var. Neyse. Güzel. Baya güzel. Yakında bu Yeniçeri zırhlarını da alacağız. Evet be, evet be. Yeniçeri zırhı, evet be. Oğlum bu Yeniçeri olacağız la, hayırdır la ye. Ula yazıları da okumadım şimdi. Bizi nereye yönlendiriyordu? Biz nereye gidecektik? Güzel. Kardeş bir dakika, şehir meydanına. Şeye mi gidiyorduk şimdi biz? Kaleye gidiyorduk herhalde. Allah Allah. Kanka ne yapıyorsun ya? Ems turnuva mı? Ne turnuvası? Turnuva nerede la pazarda? Belki ödülü var mı? Hadi la. Şşş. Kankalar ne yapıyorsunuz? Beynine sıçacağım. Bekle sen. Şifreli silahlar da iyi değilim ama. Heh, tamamdır. Ben silahımı aldım kardeş. White one. Var mı lan bana yan bakan ha? Öleceğim la herhalde. Pot. Has be.
Tüh. Allah Allah. Ula biz ne yapacaktık ya? Han'a gidelim bir. Tamam, Han'a gittik kardeş. Seyahat ederim. Dün bu işleri biraz ara verdim fakat yanında birkaç uzakta dolaşan birine denk geldiğimde biraz ufak yatırım yapman zarar olmaz değil mi? Şansa bak ki ben de zaten bile ediyorsun. İşlerine sıcak birkaç kelime hayatı anlatıveriyorum. Adam akıllı gaza getirince yastık altı tulasından, ahırından ya da akrabalarından mı? Bir görsen şaşırırsın. Gemilerde kürek sallayacak adamların iyi paralar ödeyecek köle tüccarının bol. Yani gördüğün gibi ahiret işleri. İyi. Aman boşver. Ben şimdi nereden görev alacağım kanka ya? Aklımda ikinci Beyazıt'ın yanına gitsek iyi olur. Heh, doğru. Kaleye gidecek. Kaleye git. Neyse ya. Etrafa bir gezinelim. Şu Konya Kalesi'nde bitireceğim herhalde videoyu. İlk video tanıtım. Dur la ben şunlardan mı alsam? Yak ya bırak. Sol kanka. Oha, oha. Osmanlı azabı. Şşş. Ölüm değil lan. Heh, böyle adam olacaksın. Gördün mü şey bayağı iyiymiş ha. Ne yapıyoruz kanka burada? Lord'un keyfini mi bekleyeceğiz şimdi? Bu ne ya?
Lan ben orayı kaçırdım. Tüh ya. Seni piyadene de şimdi. Gardiyan. Hakan abin. Vay be. Demek ki hapishaneler böyleymiş. Güzelmiş. Neyse arkadaşlar. Bu ilk oyun olduğu için pek bir görev olmadı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.